Madde Madde Anayasa. Programımızın bu bölümünde Avukat Haluk Can Elmadağ, Anayasanın Ailenin Korunması ve Çocuk Hakları başlıklı kırk birinci maddesini anlatacak.
Evet, bugün ailenin korunması ve çocuk hakları başlıklı anayasamızın kırk birinci maddesini incelemeye çalışacağız birlikte. Her zaman olduğu gibi maddemizi okuyarak başlayalım o zaman. Aile, Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet, ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocukların korunması ve aile planlamasının öğretimi ile uygulanmasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar. Her çocuk korunma ve bakımdan yararlanma, yüksek yararına açıkça aykırı olmadıkça ana ve babasıyla kişisel ve doğrudan ilişki kurma ve sürdürme hakkına sahiptir. Devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirleri alır. Evet, aile hayatına saygı hakkını anayasanın yirminci maddesinde özel hayatın gizliliği başlığı altında incelemiştik biraz. Aile hayatıyla ilgili bir diğer önemli düzenlememiz de bugün inceleyeceğimiz maddemizde yer alıyor. kırk birinci maddemiz ailenin toplumun yapı taşı olduğunu kabul ediyor ve devlete aile hayatında huzurun sağlanması, özellikle de anne ve çocukların korunmasının temini için gereken tedbirleri alma yükümlülüğü yüklüyor. Aile birliğinin ve hayatının anayasa ile koruma altına alınmasının amacı, evlilik birliğinin sağlıklı biçimde sürdürülmesinde sadece eşlerin değil toplumun da yararı olması. Zira toplum adı verilen oluşum aile birliklerinden oluşmakta. Bu bağlamda da evlilik birliğinin belirli bir düzen içinde devamıyla toplumsal huzurun sağlanacağı düşüncesine dayanıyor bu fikir. Hem ulusal hukukumuzda hem de uluslararası hukukta aile hayatı özel koruma alanı olarak belirlenmiş ve güvence altına alınmış. Fakat aile kavramının neyi ifade ettiği ve kimlerin aileden sayılacağı doğrudan belirlenmemiş ve genel bir aile tanımı yapılmamış. Aile kavramı bizim hukukumuzda aralarında resmi bir evlilik bağı bulunan kişilerin birlikteliğini ve bu birliktelikten meydana gelen çocukları kapsıyor. Basit şekilde ifade etmemiz gerekirse Türk hukuk sisteminde anne, baba ve çocuktan oluşan birim aile hayatı kapsamında değerlendirilerek korumaya alınmış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ise aile kavramının kapsamını çekirdek aileyle sınırlı görmüyor ve aile kavramını geniş bir çerçevede ele alarak bu yönler, bu yönde kararlar veriyor daha çok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi somut olayın şartlarına göre aile içerisinde etkin konumda olan yakın akrabalarla ilişkileri de aile hayatı kapsamında değerlendiriyor. Fakat bizim Türk hukuk sistemimiz biraz daha çekirdek aileyi temel alıyor burada. Anayasamızın kırk birinci maddesi ailenin korunması açısından iki güvence sunuyor. Bunlardan ilki eşler arası eşitliğin anayasal güvenceye kavuşturulması, diğeri ise ailenin huzur ve refahının korunması için devlete gerekli tedbirleri alma görevinin yüklenmesi. Anayasanın kırk birinci maddesi ve yirminci maddesi doğrultusunda ailenin aslında bir anayasal kurum haline geldiğini söyleyebiliyoruz bugün.
Aile hakkına saygı çerçevesinde hukukun birçok alanında düzenlemelere yer verilerek aile hayatının korunmasına yönelik önlemler alınıyor ve bunun sonucu olarak da birçok farklı türde tedbirler uygulanıyor. Örneğin iş hukukundaki annelik babalık izinleri, anneye doğumdan sonra ücretsiz izin hakkının tanınması, aile ve çocuk ödenekleri, çalışanların bakmakla yükümlü olduğu aile üyelerinin çalışanın sağlık sigortasından yararlanması, hatta işsizlik sigortası, analık sigortası gibi yöntemler alınan tedbirlerden bazıları. Medeni hukukta da evlilik birliğinin korunması öncelikli politikalardan birisi. Bu kapsamda aile planlamaları, evlilik ve boşanmaya dair hükümler, müşterek çocuğun isim ve soy isminin belirlenmesi, evlilik içi doğumlarda kocanın baba olarak kabulü karinesi, aile konutuna ilişkin tasarruflarda diğer eşin rızasının alınması gibi durumlar yine aile hayatına saygı ve ailenin korunması hakları kapsamına giren konulardan. Ceza hukukundan örnek vermek gerekirse çocuk düşürtme suçu, kısırlaştırma suçu, çok eşliliklerin suç olarak kabul edilmesi, cinsel dokunulmazlığa ilişkin düzenlemeler, tıp hukukundaysa kürtajın ne zaman ve hangi durumlarda mümkün olabileceğinin düzenlenmiş olması, bir çiftin çocuk sahibi olmak için tıbbi yardımla üreme yöntemlerini kullanma hakkına ilişkin düzenlemeler, tüp bebek gibi yani. Bunların hepsi aile yaşamına saygı hakkı kapsamında. Örneğin kırk birinci maddemizin devlete aile birliğinin korunması, huzur ve refahının sağlanması konularında tedbirlerin alınması hususunda yükümlülükler getirdiğini söyledik. Buna güzel bir örnek olarak aile birliğinin sağlanması amacıyla memur eşlerin aile birliğini korumaya yönelik Devlet Memurları Kanunu'nun yetmiş ikinci maddesi, aile birliğini korumak amacıyla kurumlar arası koordinasyon da gözetilerek atamaya tabi tutulan eşlerin aynı yere atamasının yapılması hakkında. Eş durumu dediğimiz olay güzel bir örnek yani. Yine çarpıcı bir örnekle devam edelim. Aslında bunun birçok örneği var ama ülkemizde genel itibariyle pembe oda olarak bilinen uygulama, hükümlü ve tutukluların aile birliğini sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmelerine ve aile bağlarını güçlü tutabilmelerine hizmet eden mahrem görüşme, eş ziyareti olarak ifade edilen özel bir ziyaret uygulaması. Bu uygulama kapalı görüş, açık görüş, mektuplaşma ve telefon görüşmeleri gibi uygulamalarla aynı amaca hizmet etmekte aslında. Tüm bu uygulamaların amacı anayasanın kırk birinci maddesinde düzenlenen ailenin korunması düşüncesine dayanıyor. Mahrem görüşmenin diğer görüş türlerinden farkı tabii personelin nezareti olmaksızın gerçekleştirilebilmesi. Özellikle uzun süreli mahkumiyetlerde aile ilişkileri oldukça olumsuz etkileniyor haliyle. Karı koca uzun yıllar boyunca ayrı kalabiliyorlar. Özellikle bu uzun süreli mahkumiyetlerde aile ilişkileri çok olumsuz etkileniyor. Bu bağların zayıflayıp kopmasının önüne geçilebilmesi için ve mahkumların topluma kazandırılabilmeleri noktasında sağlıklı bir aile ilişkisinin varlığı yadsınamayacağı için cezaevlerinde bulunan hükümlü ve tutukluların aile birliğini sağlamaya yönelik çalışmalar yapılması, hükümlü ve tutuklulara bazı özel haklar tanınmasına yönelik düzenlemeler yapılmasına sebebiyet vermiş. Tabii ki bu çok sıkça görülen bir uygulamada değil. Bu daha ziyade bir hak değil de bir ödül olarak tanınıyor bizim iç hukuktaki düzenlemelerimizde.
Şimdi bir de maddemizin üçüncü fıkrasına bakalım. Ne diyordu üçüncü fıkrada? Her çocuk korunma ve bakımdan yararlanma, yüksek yararına açıkça aykırı olmadıkça ana ve babasıyla kişisel ve doğrudan ilişki kurma ve sürdürme hakkına sahiptir. Çocuk ile kişisel ilişki kurulmasından kasıt şu. Örneğin boşanmadan sonra anne baba veya belirli şartlarda üçüncü kişilerle çocuğa belirli gün veya saatlerde birbiriyle görüşme, birbirlerinden haberdar olma, birbirlerinin yaşamında olma yetkisi veren bir hak. Yani velayet hakkına sahip olmayan veya çocuk kendisine bırakılmayan anne, baba ya da üçüncü kişiyle çocuk arasında çocuğun yüksek yararına uygun bir şekilde kurulan belirli zamanları birlikte geçirme, birbirlerini görme, birbirlerinin duygu ve düşüncelerini paylaşma, aralarında sevgi bağı kurma ve bu sevgi bağını devam ettirmeyi kapsayan e, ilişkidir diye tanımlayabiliriz. Üçüncü kişiden kastımız da örneğin büyük anne, büyük baba, koruyucu anne, koruyucu baba, amca, teyze ya da böyle bir akrabalık bağı bulunmaksızın çocuğun eğitim ve yetişmesiyle ilgilenmiş olmaları dolayısıyla çocukla aralarında duygusal bağ kurulmuş kişiler olabilir. Dolayısıyla bu fıkrayla bu haklar da anayasal bir düzleme kavuşuyor. Peki bir de son fıkramıza göz atarak maddemizin incelemesini bitirelim. Ne diyor son fıkramız? Devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirleri alır diyor. Dünyada pek çok ülkede şiddet ve kötü muamele milyonlarca çocuğu hala bugün tehdit ediyor. Fiziksel, duygusal, cinsel ya da ekonomik yönleriyle şiddet, çocuğu bazen şiddetin tanığı, bazen mağduru ve bazen de uygulayanı olarak karşımıza çıkarıyor. Peki devletin bu konuda alacağı koruyucu tedbirler nelerdir diye sorduğumuzda da karşımıza bu konuyla alakalı Türk hukuk sisteminde tek bir çatıda toplanan düzenlemeler çıkmıyor. Çocuk hakları ve çocuk haklarının korunmasına dair düzenlemeler hukukumuzda oldukça dağınık ve çeşitli bir şekilde düzenlenmiş. Ee, çocuğun bir kişi olarak toplum içerisindeki statüsü Türk Medeni Kanunu'nda, çocuk haklarının ihlali ve istismar halinde yargılama usulleri Ceza Muhakemesi Kanunumuzda, uygulanacak yaptırımlar Türk Ceza Kanunu'nda, ihlalin önlenmesi ve olumsuz sonuçların ortadan kaldırılmasına ilişkin düzenlemeler Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu Kanunu'nda, Çocuk Koruma Kanunu'nda, ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunda yer alıyor mesela. Bu düzenlemelere baktığımız zaman uluslararası metinleri onaylayan ve bunu iç hukuktaki düzenlemelere yansıtan hukuk sistemimiz bir takım eksikliklere rağmen çocuk hakları açısından çok kötü durumda değil. Yasal çerçevede uluslararası platformlarda çocuklara tanınan hakların pek çoğu yasalarımızda da çocuklarımıza tanınmış vaziyette. Son yıllarda hukuk sistemindeki düzenlemelerle gerek çocuklara yönelik işlenen suçlar ve gerekse suça itilmiş çocuklar açısından pek çok yeni hukuki düzenleme yapıldı. Ancak hala çocukların istismara ve ihmale karşı korunmasında iç hukuk hükümlerinde düzeltilmesi gereken bazı kısımlar var. Örneğin çocuğun ihmalinde şikayet koşulu aranması, uygulamada çocuklarını ihmal eden ve bakım sorumluluğunu yerine getirmeyen ailelerin çevredeki diğer aileler ve kişilerce bildiriminin ancak çocuk çok zor koşullarda ve aşırı biçimde zarar gördüğünde gerçekleşmesine olanak sağlıyor. Bu noktada şikayet koşulunun kaldırılması ve tespit edildiğinde doğrudan müdahale edilebilmesi gerekir diyebiliriz bir örnek olarak. Ne yazık ki ülkemizde suç sayılan cinsel amaçlı fiillere maruz kalan kişiler, bu kişilerin illaki çocuk olmasına gerek yok, herkes için geçerli bu, ciddi fiziksel yaralanmalara sebep olmuyorsa sağlık kurumlarına ve adli makamlara başvurmuyorlar. Özellikle de cinsel istismar vakalarında adli makamlara başvuru oranının sadece yüzde beş ila yüzde on arasında olduğu düşünülüyor. Bu şekilde bir istatistik toplanmış. Belli ki bu tarz durumlarla karşı karşıya kalan bireyler, çocuklar yaşadıkları travmayla yardım almaksızın başa çıkmaya çalışıyor ve özellikle de gizlemeye çalışıyorlar. Adli vakalara yansıyan sadece buzdağının görünen ucu. Çocukların hakları konusunda bilgilendirilmeleri, ailelerinin çocuklarının başlarına bir şey geldiğinde her ne olursa olsun kendileriyle paylaşabilecekleri sıcak bir diyalog halinde olmaları, bu imkanı tanımaları çocuklarına, e, cinsel istismar mağdurunun hiçbir şekilde suçlu olmadığının, burada tek suçlunun fail olduğunun, bu algının kültürümüze yerleştirilmesi şart. Devletin de anayasamızın kırk birinci maddesinin üçüncü fıkrasında yer aldığı üzere etkin her türlü koruyucu tedbiri alması şart.